DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese günaydınlar. Ben Zeynep Yiğit. Bugün 15 Ağustos Pazartesi, haftanın ilk işlem gününde yine sizlerle birlikteyiz. KRİPTO Time yayınımızda sizlerle birlikteyiz. Bugün neler konuşacağız? Öncelikle biliyorsunuz ki 25.000 doların üzerine çıkan bir Bitcoin ve 2000 dolar seviyesinin üzerine çıkan bir Ethereum var. Ama şu anda zaten piyasada bir gerileme, bir kırmızı tablo bizi karşıladı. Bunlarla alakalı gelişmeleri de takip ediyor olacağız. Genel piyasaya da göz atacağız. Bunun öncesinde dilerseniz öncelikle majör paritelere göz atalım isterseniz. Şimdi baktığımızda büyük dünya endekslerinde öncelikle yurt içinde bir artışla güne başladığını, haftaya başladığını görüyoruz. BIST 100 endeksi zaten bir süredir haftaya olumlu başlıyor, yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor ve pozitifliğini sürdürüyor diyebilirim sizlere. BIST 100 endeksi bugüne 0.35'lik bir artışla 2874 seviyesinde, yani puanla güne başladığını söyleyebilirim. Bunun dışında ABD tarafında Dow Jones endeksi 1,27'lik bir artışla 33.761 puanla yine güne başladı. S&P 500 endeksi ise yine %1,73'lük bir artışta olduğunu söyleyebilirim. Şimdi Nasdaq şu anda pozitif. Biliyorsunuz Bitcoin ve Nasdaq korelasyonu var bizler için. Nasdaq şu anda olumlu seyrediyor. Birazdan Bitcoin'e de bakıyor olacağız. Bitcoin'de son durum neler, son fiyatlamalar neler olacak? Onları da inceleyeceğiz. Çünkü Nasdaq'taki korelasyon bizler için çok önemli. Bitcoin'in fiyat hareketinin de ne yönlü olacağını buna göre de inceliyor oluyoruz tabii ki. Bizim için önemli bir gösterge. Nasdaq'ta dediğim gibi %2'lik bir artış, ciddi bir artış da şu anda. 2013, özür dilerim, 13.047 puan seviyesinde olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bir de Asya endekslerine göz attığımızda Asya tarafında Çin'de faiz azaltımı geldi. 10 baz puanlık bir faiz azaltımı gerçekleştirdiler.
Buna baktığımızda şimdi Asya tarafında aslında Nikkei endeksi pozitif ama diğer endekslerde biraz geri çekilmeler söz konusu. Nikkei endeksi ise güne %1,14'lük bir artışla 28.871 puanda başladığını söyleyebilirim. Bunun dışında bir de ABD vadelilerine bakalım. ABD vadelerine baktığımızda negatif bir tabloyla karşılaşıyoruz. Geri çekilmeler söz konusu. Yani ABD vadelileri negatif olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bir de dilerseniz döviz kurlarına bakalım. Dolar TL paritesi zaten bir süredir 18 TL sınırında, 18 bandı sınırında seyrediyor. Hatta geçtiğimiz haftalarda 18 TL'yi aştı ama üzerinde kalıcılık sağlayamadan geri çekilme yaşadı. Şu anda 17,96 seviyesinde fiyatlandığını söyleyebilirim dolar TL paritesinin. Euro TL ise yine Euro'da da aynı şekilde Avrupa Merkez Bankası'nın enflasyon açıklamasından sonra 18 TL üzerine çıkmıştı. Hala yani yaklaşık bir aylık bir süredir 18.32 seviyesinde seyrediyor. Yani 18.20 ile 18.35 seviyeleri arasında seyreden bir Euro TL paritesi görüyoruz. Bunun dışında bir de dolar endeksine de bakalım. Dolar endeksi güçlü gözüküyor bugün. 106,03 seviyesinde olduğunu söyleyebilirim. Güne güzel başladı, haftaya güzel başladı açıkçası. Yani şöyle bu hafta bizi sakin bir hafta bekliyor diyebilirim size. Çünkü gelişmelerimiz çok fazla yok ama yine de takip edeceğiz. Kripto para piyasasına birazcık yoğunlaşacağız. Bunun dışında şimdi emtia tarafına baktığımızda ons altın zaten ABD tarafının enflasyonu artışını yani enflasyonuyla alakalı bir artış beklediği için piyasadaki uzmanlar o sebepten dolayı bir miktar yukarı yönlü hareket yani yukarı yönlü hareket gerçekleştirmişti. 1811 doların üzerine çıktığını hatırlıyoruz. Şu anda ise 1798 dolar seviyesinde eksi de haftaya başladığını söyleyebilirim. Bunun dışında ise Brent petrol ve ham petrol tarafına zaten her zaman değiniyoruz. Brent petrol 98 dolar seviyesinde, ham petrol ise çok özür dilerim. Brent petrol şu anda 95 dolar seviyesinde, ham petrol ise 89 dolar seviyesinde fiyatlanıyor. Şöyle zaten bu hafta yine ham petrol stokları oturumu mevcut. Bunları da birazdan konuşuyor ve değiniyor olacağız. Bunun dışında ise yine ekonomik takvime bakalım. Şimdi genel itibariyle haftaya baktığımızda Çin'den işsizlik oranını aldık. Beklenti ve bir önceki veri 5,5 idi. Ancak 5,4 olarak açıklandığını söyleyebilirim.
Bunun dışında salı gününe göz atalım. Salı gününe baktığımızda Almanya tarafından bir veri gelecek. Ekonomik hissiyatı, Ağustos ayı ekonomik hissiyatı verisini alacağız. Bunun dışında ABD tarafında yine salı günü inşaat izinlerini alıyor olacağız. Geçtiğimiz ayın, yani Temmuz ayın inşaat izinlerini alacağız. Bu bizim için, yani kripto para piyasası için çok önemli bir veri değil zaten ama yine de söylemek istedim sizlere. Çarşamba gününe baktığımızda ise İngiltere tarafında enflasyon verisini alacağız. Tüketici fiyat endeksi, yani TÜFE'yi alacağız yıllık ve aylık bazda. Yıllık bazda beklenti bir önceki verinin üzerine çıkarak 9,8 olarak açıklanması bekleniyor. Zaten salı günü de, özür dilerim, çarşamba günü de veriyi takip ediyor olacağız. Dediğim gibi bu zaten kripto para piyasasını çok etki eden bir veri değil ama yine de sizlere aktarmak istiyorum. Bunun dışında FOMC'den bir açıklama gelecek yine çarşamba günü. Federal Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanaklarını alacağız. Bunları da takip etmemize fayda var diye düşünüyorum. Perşembe günü ise Türkiye'de, yani yurt içinde bir hafta vadeli repo faiz oranını alacağız. Onun dışında Cuma gününe baktığımızda ise çok önemli bir veri olduğunu söyleyemem bizim için. Bu şekilde bizim bu haftalık ekonomik takvimimiz. Bugün bizi çok önemli gelişmeler beklediğini söyleyemem. Biraz önce de aktarmıştım sizlere zaten. Yurt içinde tarım enflasyonunda rekor artış haberi geldi bizlere. Bunun dışında dediğim gibi biraz önce de söyledim. Çin Merkez Bankası faizi indirdi 10 baz puanlık. Bu da bizim için güzel bir gelişme. Belki dünya genelinde bir biliyorsunuz ki faiz ve enflasyon artışı var. Artık bunların belki biraz durulacağına işaret olabilir. Çünkü Çin zaten dünyanın en büyüklerinden olduğunu hepimiz de biliyoruz. Bunun dışında şimdi bir de kripto tarafına göz atalım istiyorum. Bundan önce de aslında şey de söyleyebilirim. Geçtiğimiz hafta zaten sizlere söylemiştim. Eylül ayında ABD tarafında faiz oranını takip ediyor olacağız. Biliyorsunuz ki enflasyon beklenenin altında geldi. Bu da faiz oranında bir miktar geri dönüşlerde, yani geriye dönüş olabilir mi sorularını getirdi akıllara. Hani bunun öncesinde yaklaşık önümüzde bir aylık kadar bir süreç var. Bunları takip edeceğiz. Belki kripto para piyasasında biliyorsunuz ki hafta sonu da bir hareketlenme oldu. Bunun da devamını sağlayabilir diye düşünüyorum. Şimdi kripto para piyasasına geçecek olursak korku ve açgözlülük endeksinde geçtiğimiz hafta sanırım Perşembe günüydü. 41 seviyelerinde olan korku ve açgözlülük endeksi şu anda 45 ve 45 ile korku bölgesinde yine.
Ancak geçtiğimiz aya baktığımızda ise geçtiğimiz ay yani Temmuz'un 15'inde ise 21 seviyelerinde aşırı korku bölgesindeydi. Bu kripto paralar için güzel bir endeks, bizi güzel yönlendiren bir endeks olduğunu düşünüyorum. Çünkü alım ve satımlarda zaten bunlara da bakmamızda fayda var. Hani insanların şu anda işlem yapmaya, yani risk iştahının açık olup olmamasına bizi olmadığını gösteriyor bu endeks bize. Bunun dışında kripto para piyasasındaki toplam likidasyonlara baktığımızda 24 saatlik toplam likidasyon 280 milyon dolar olduğunu söyleyebilirim. Ethereum'a bakacak olursak zaten bu likidasyonların başını Ethereum çekiyor 34.77 milyon dolar ile. İkinci sırada ise her zamanki gibi yani Bitcoin ve Ethereum sürekli yer değiştiriyor zaten. Bugün haftanın başında ise Bitcoin ikinci sırada geliyor. 19.98 milyon dolar, yani yaklaşık 20 milyon dolar ile likidasyonu sağlıyorlar diyebilirim. Bunun dışında bir de DyorEX kripto para borsası platformundaki market ekranına göz atalım. Şimdi market ekranımıza baktığımızda USDT cinsinden bakıyoruz zaten şu anda. 24 saatlik değişim oranında Shiba %0,84'lük bir artış gerçekleştirmiş. Bunun dışında genele bakarsak eğer zaten kırmızılı bir tablo bizleri karşılıyor demiştim. Kar satışları gerçekleşti. Bunun dışında düzeltmeler gerçekleşti ve bir miktar geri çekilmeler yaşadık. Bitcoin şu anda 24.038 dolar seviyesinde fiyatlanıyor. Onun dışında Dogecoin'de bir geri çekilme söz konusu, ciddi bir geri çekilme söz konusu. Ethereum yani 2000 dolar seviyesinde fiyatlanıyordu hafta sonu, 1900 dolar seviyesinde geri çekildiğini söyleyebilirim. Enjin'e baktığımızda bu da gerçekten Enjin de çok ciddi bir geri çekilme yaşadı. %7,45'lik bir gerileme, negatiflik söz konusu Enjin'de. Polkadot'ta ise %6,88 ile 8,80 dolar seviyesinde seyrettiğini söyleyebilirim sizlere. Günlük olarak baktığımızda zaten şu anda tek yeşillenen kripto para birimimiz Shiba olduğunu görüyoruz. TL bazında da o şekilde. Geriye çıkalım hemen bir saniye. En çok değer kaybeden de biraz önce de söylemiştim. Enjin'de gerçekten ciddi bir değer kaybı oldu. O sebepten dolayı 0.68 seviyesinde fiyatlandığını söyleyebilirim. En çok hacimimiz de zaten USDT TL paritesinde olmuş. Dolar TL, yani dijital dolar olduğunu söyleyebilirim. Burada insanlara gerçekten stable coin anlamında güzel bir artı sağladığını hepimiz biliyoruz. Şimdi Gelişmeler tarafına geçelim kripto para piyasasındaki. Ben geçen hafta sizlere anlatmıştım aslında Tornado Cash yaptırımıyla alakalı. Tornado Cash yaptırımı, yani şöyle, ABD tarafında Tornado Cash cüzdanlarına bir yaptırım geldi. Bununla beraber 44 Ethereum adresine de bu yaptırımların uygulanacağı söylendi. Şu şekilde bu yasaklandığı için şimdi mesela ABD'de, yani Amerikalı bir vatandaşın Tornado Cash cüzdanı kullanırsa veya oradan gelen bir varlığı kabul ederse yaklaşık olarak 20 milyon dolarlık bir para cezası gelecek onlara ve bunun yanı sıra da aslında hapis cezası da söz konusu. Bunun dışında geçtiğimiz hafta zaten bu bizim için çok önemli bir haberdi. Hatta birkaç borsada bununla alakalı Tornado Cash cüzdanlarını blok koyacaklarını açıklamışlardı. Şimdi buraya baktığımızda ise haberimizde Tornado Cash zanlısı geliştirici tutuklandı. Hollandalı bir geliştiriciydi bu. Bu geliştirici tutuklandı. Bunun perde arkası da açıkçası merak ediliyor. Önümüzdeki günlerde hangi insanlarla alakalı nasıl bir yaptırım uygulanacak, nasıl gelişmeler gelecek, bunların hepsini zaten takip ediyor olacağız. Tornado Cash olayı bizim için önemli bir gelişme olduğunu söyleyebilirim. Bugün çok fazla bir gelişmemiz yok açıkçası. Diğer bir haberimize baktığımızda blok zincir şirketi Skynet yeni fon bulamadığı için kapanıyor haberini görüyoruz şu anda. Skynet Labs biliyorsunuz ki merkeziyetsiz internet platformu ve bunu desteklemek için, yani Skynet'i desteklemek için kurulmuştu. Ancak fon bulamadıkları için faaliyetlerine ara verecekleri haberini piyasaya duyurduklarını sizlere söyleyebilirim. Şimdi gelişmelerimizi anlattık. Global, yani küresel piyasada neler yaşandığını anlattık. Bu haftaya çok hızlı ve hareketli başlamadığımızı, bunun yanı sıra çok sakin başladığımızı söylemiştim sizlere. Bunun yanı sıra şimdi bir de teknik tarafa göz atalım istiyorum. Şimdi Bitcoin Tether paritesine bakacak olursak, dediğim gibi Bitcoin şu anda 24.000 dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. %1,13'lük bir geri çekilme söz konusu. 24 saatlik zaman dilimi içerisinde tabii ki. Baktığımızda şimdi 15 Ağustos'ta, yani gün içerisinde 25.000 dolar seviyelerini gördü. 25.211 dolara kadar yükseldi Bitcoin. Ancak şu anda 24.000 dolar seviyelerinde seyrediyor. Biz buraya bir destek çizmiştik aslında. Bizim için önemli demiştik 24.274 desteği. Ancak şu anda bizim karşımıza direnç olarak çıkıyor. Öncelikle bizim bu direnci kırmamız gerekiyor. Zaten çok uzakta bir fiyat seviyesi yok şu anda Bitcoin'de. Bunun dışında biz 23.000'in altına düşmemesini bekleriz. Yukarı yönlü hareketin kalıcı olması için.
Bizim dediğim gibi yukarı yönlü hareketi kalıcı olduğu sürece, mesela bir önceki gördüğü 25.211 dolar seviyesinin üzerine kendini atarsa birkaç mumdan sonra, yukarı yönlü mumdan sonra bizim bekleyeceğimiz ilk nokta 26.000 dolar seviyeleri, hatta 26.900 dolar seviyeleri olacaktır. Bunun sonrasında zaten biliyorsunuz ki piyasalarda konuşuluyor şu anda. 30.000 dolar seviyelerine çıkar mı gibi söylemler var. Ya aslında piyasa oldukça pozitif çünkü 18.000 dolarlara kadar gevşeyen bir Bitcoin vardı. Bununla beraber zaten altcoin'leri de etkilemişti. Yani şu anda piyasada bence düzeltme olduğunu düşünüyorum. Aşağı yönlü bir fiyat hareketi olur mu? Bunu da zaten takip ediyor olacağız hep birlikte. Dediğim gibi aşağı yönlü bir kırılımda 23.000 dolar seviyesinin altına düşmemesi bizim için önemli. Eğer düşerse takip etmemiz gereken seviyeler öncelikle 22.500 dolar seviyesi olacaktır. Daha sonrasında ise bizim bekleyeceğimiz seviye 21.500 dolar seviyesi olacaktır diyelim. Şimdi bir de RSI'ye baktığımızda RSI'de ise aşağı yönlü hareketi desteklediğini söyleyebilirim sizlere diyebiliriz. Şimdi buraya baktığımızda aslında burada bir negatif uyumsuzluk da var açıkçası. Çünkü buradaki tepe seviyesinin üstüne çıkmış ve 25.211 dolar seviyesine yükselmiş ama burada baktığımızda ise aşağı yönlü bir kırılım söz konusu. Bu sebepten dolayı olumsuz, yani negatif bir korelasyon olduğunu söyleyebilirim sizlere. Dediğim gibi biraz önce de aktarmıştım. Nasdaq'ta şu anda bir rally var. %2'lik bir artış gerçekleşti. Bitcoin'de tam tersi bir düşüş gerçekleşiyor şu anda. O sebepten dolayı negatif korele olduğunu da söyleyebilirim sizlere. Bunun için belirttiğim gibi gün içerisinde 25.000 doların üzerinde kapanış yapması bizim için çok kritik. Sonrasında 26.900 dolar seviyelerini bekleyebiliriz. Alımda momentum da hızlanır diye düşünüyorum. Bunun dışında bir de Ethereum'a göz atalım isterseniz. Ethereum'a baktığımızda yaklaşık olarak 1900 dolar seviyelerinde seyrettiğini söylemiştim. 24 saatlik zaman dilimi içerisinde şöyle geçtiğimiz günlerde, hatta bir gün önce pazar günü 2031 dolar seviyesine kadar yükselmişti Ethereum, ancak ardından kar satışlarıyla birlikte şu anda 1900 dolar seviyesine. Aslında çok büyük bir fiyat hareketi değil bu bizim için, minör bir fiyat hareketi. Bu seviyelere geri çekildiğini söyleyebilirim. Yukarı yönlü hareketlerde bizim öncelikle takip etmemiz gereken noktalar 2031 seviyesi olacaktır, özür dilerim. Daha sonrasında ise 2300 dolar seviyeleri bizim için önemli olacaktır. Biliyorsunuz ki Ethereum tarafında son test olan Goerli testi başarıyla geçen hafta tamamlandı ve bunun akabinde zaten 2000 dolara kadar yükselen bir Ethereum gördük. Şimdi biliyorsunuz ki 15 ile 20 Eylül arasında bir gerçekleşmesi planlanan Ethereum Merge'ü var. Ethereum Proof of Work'ten Proof of Stake iş kanıtına geçecek. Bunun öncesinde bir aylık dediğim gibi sürecimiz var önümüzde. Eğer 3000 dolar seviyelerine kadar yükselir mi? Bunları bence takip etmekte fayda var. Çünkü Ethereum çok güzel bir fiyat hareketi gerçekleştirdi. Geçtiğimiz hafta yaklaşık olarak %13'lük sanırım 13'lük bir artış gerçekleştirdi ve kısa vadeli yatırımcılar için oldukça muazzam bir fiyat hareketi bu. Kesinlikle ve hani çok güzel bir kar elde edilebilir diye düşünüyorum kısa vadede. Bunun dışında mesela 1900 dolar seviyelerinde şu anda hani yukarı yönlü kırılım gerçekleştiği zaman ve 2000 doların üzerinde birkaç mum oluşturduğu zaman bence yukarı yönlü işlem açılabilir diye düşünüyorum. Tabii ki diğer göstergeleri de takip etmekte fayda var. Mesela şu an RSI'ye baktığımızda aşağı yönlü bir kırılım olduğunu söyleyebilirim sizlere. Eğer aşağı yönlü bir kırılım yukarıdaki fiyat hareketinde gerçekleşirse sırayla bizim beklememiz gereken seviyeler 1818 dolar olacaktır. Ardından ise 1600 dolar ve 1550 dolar seviyeleri bizim için önemli destek noktalarımız olacaktır. Tabii ki bunun aşağısını kırmaması bizim için güzel bir fiyat hareketi olabileceğini söyleyebilirim. Zaten Ethereum tarafında çok pozitif gelişmeler var. Bence Ethereum'u takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Bir diğer coin'imize geçecek olursak Sand, biliyorsunuz ki Sandbox. Sandbox'ta da bir gerilim, geri çekilme söz konusu. Şu andaki fiyatına bakalım. 1.31 dolar seviyesinde fiyatlandığını söyleyebilirim. Sandbox da dün bir yukarı yönlü hareket gerçekleştirdi ve 1.42 dolar seviyelerine kadar yükseldi. Ardından geri çekilme yaşadı. Bir önceki tepe seviyemize baktığımızda 30 Temmuz, yani bundan yaklaşık 15-16 gün önce 1.43 dolar seviyelerine kadar yükselmişti. Geçtiğimiz gün, hatta dün ise yani bu seviyeyi tam olarak görebildiğini söyleyemeyiz. Çünkü bizim çift tepede beklentimiz zaten biliyorsunuz ki çift tepe oluşturursa bir önceki fiyat seviyesine gelmesi veya onu geçmesini bekleyebiliriz. Bunun haricinde eğer geçemezse aşağı yönlü fiyat hareketi devam olacaktır.
diyebilirim sizlere. Zaten baktığımızda ise aşağı yönlü bir satış gerçekleşmiş ve hatta bakalım 1.29 dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşamış Sandbot. Kırmızılı bir mum hakim, oldukça güçlü bir satış var şu anda. Ama yukarı yönlü hareketlerde bizim bekleyeceğimiz 1.33 dolar seviyesi olacaktır. Daha sonrasında ise 1.39'u takip edebiliriz diye düşünüyorum. Ama bunun dışında dediğim gibi şu anda aşağı yönlü bir fitil attığı için yaklaşık 4 saatlik periyotta. O yüzden bizim aşağı yönlü fiyat hareketini beklememiz olağandır diye düşünüyorum. Short işlemlere bakılabilir bence. Şimdi baktığımızda 1.28 evet bizim için destek seviyesi. Bunun dışında 1.25 önemli olabilir bizim için. Bunları takip edebilirsiniz arkadaşlar. Zaten şu anda bir düzeltme var kripto paralarda. O sebepten dolayı işlemlerinizi de bu şekilde açabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir diğer kripto paramıza bakacak olursak eğer Holo'ya bakalım. Holo'da aslında diğer kripto paralara göre bir artış söz konusu 0.23. Evet, çok minör bir artış ama olsun, güzel, yine de bizim için pozitif bir fiyat hareketi olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şimdi Holo'ya baktığımızda bundan yaklaşık 10 gün önce hemen bakıyorum. Yaklaşık 10 gün önce 0.00292 seviyelerine yükselmiş. Zaten Holo aslında geçtiğimiz sene çok güzel bir yükseliş gerçekleştirmişti. Güzel bir fiyat hareketi gerçekleştirmişti ve diğer kripto para birimleri gibi bunda da, yani Holo'da da bir geri çekilme yaşandı. Ciddi sert bir düşüş yaşandı. Şu anda ise bugünün 4 saat, yani bir önceki 4 saatlik periyottaki muma baktığımızda yukarı yönlü bir fitil atmış ama Bollinger Bandında özür dilerim, Fibonacci'de 0.236 seviyesi olan bizim güçlü bir direncimizin üzerine kendini tam olarak atamadı. Güçlü bir mum gerçekleştiremedi. Bu sebepten dolayı 0.38 ile 0.236 Fibonacci seviyeleri arasında seyrettiğini söyleyebilirim. Hatta yaklaşık bir 5 gündür bu seviyelerin arasında seyrediyor. Evet, fitil atmış aşağı ve yukarı yönlü ama bunlar kalıcı olamamış diyebilirim sizlere. Bizim aşağı yönlü harekette takip etmemiz gereken zaten fitil attığı bölgede olan 0.0025 seviyesi olacaktır. Yukarı yönlü harekette ise dediğim gibi 0.0029 seviyeleri bizim için önemli olacaktır. RSI'da da zaten diğer kripto paralar gibi aşağı yönlü bir kırılım mevcut. O sebepten dolayı şu anlık haftanın ilk gününde yukarı yönlü bir fiyat hareketi beklemeyebiliriz kripto paralarda. Son olarak da bir de Kozmos'a bakalım bence.
Kozmos'a baktığımızda Kozmos atom paritesinde şu anki fiyatı 11.39 dolar seviyesi olduğunu görüyoruz. Şimdi bizim aslında nereden başlıyor hemen sizlere söyleyeyim. 19 Haziran itibariyle yukarı yönlü bir trend oluşumu içerisinde fiyatlandığını söyleyebilirim Kozmos'un. Evet, bu trendin aşağısına ve yukarısına sarkmalar gerçekleştirmiş ama genel itibariyle trendi fiyatladığını görebiliyoruz. Bunun dışında geçtiğimiz günlerde zaten yukarı yönlü güçlü bir bar oluşumu gerçekleştirerek 10.93 seviyesinden 12 dolar seviyelerine kadar yükselmiş Kozmos. Ancak işte yukarı yönlü kırılımını devam ettiremeyerek hatta düzeltmeler gerçekleştirerek, satışlar gerçekleştirerek şu anki seviyesi olan 11.39 dolar seviyelerine kadar geri çekilme yaşamış. Bizim yukarı yönlü hareketlerde beklememiz gereken aslında kanal içerisindeki fiyat seviyeleri olacaktır. Şunu da şöyle yukarı doğru alayım. Kanal içerisindeki fiyat seviyeleri olacaktır. Yaklaşık olarak biz yukarı yönlü hareketlerde 12 seviyelerine, 12 dolar seviyelerine yükselmesini bekleyebiliriz. Yukarı yönlü harekette kanalı kırarsa eğer 13.57 seviyelerine yükselmesini bekleyebiliriz. Tam tersi bir senaryoda ise 10.88 bizim desteğimiz olacaktır diyelim. RSI'da da aynı şekilde aşağı yönlü bir kırılım söz konusu aslında. Şimdi piyasaya dair tüm gelişmeleri sizlere aktarmaya çalıştım elimden geldiğince. Küresel piyasalara değindik, kripto para piyasasına değindik. Onun dışında ise teknik tarafa da göz atmaya çalıştık. Biz her sabah KRİPTO Time yayınımızı canlı olarak YouTube üzerinden gerçekleştiriyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın günlük gelişmelerden haberdar olmak için. Piyasalarla ilgili de sosyal medya hesaplarımızda yine dediğim gibi takip edebilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın diyoruz.